Herkese selamlar. Launchpad'e katılmak istediniz ve biz de sizlere bir link gönderdik. Bu link ile birlikte gördüğünüz gibi bu ekrana giriş sağlayacaksınız. Ben öncesinde ekranı doldurdum ki vakit kaybetmemek adına yönergelere uyarak yukarıdaki boşlukları dolduracaksınız. Daha sonrasında en altta gördüğünüz I agree bölümündeki tike tıklayacaksınız ve sonrasında Join butonu ile birlikte giriş sağlayacaksınız. Join butonuna tıkladıktan sonra sizlere bir mail gelecek. Bu mail Launchpad'e girmiş olduğunuz mailinizin size ait olduğunu onaylamak için bir verify e-mail'idir. Size gelen maildeki verify email bölümüne tıkladıktan sonra mailinizi onaylamış olacaksınız. Onayladıktan sonra sayfamıza geri giriş sağladığımızda sağ üst köşede gördüğünüz gibi küçük a ve büyük A işareti görüyoruz. İsterseniz ona tıklayarak sitenin dilini Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Daha sonrasında yukarı tarafta gördüğünüz gibi paketler bölümü var. Paketler bölümüne tıklıyoruz ve sonrasında karşımıza katılabileceğimiz paketler bulunuyor. Ben şimdi sizlere örnek olması açısından 5050 dolarlık pakete giriş sağlayacağım. Gördüğünüz gibi karşımıza gelen bu sayfada üst tarafta dikkatinizi çekiyorum. 30 dakikadan geriye bir sayaç başlıyor. Yani parayı transfer etmeniz için sizlere 30 dakikalık bir süre sunuyor. Burası çok önemli. Burada inanılmaz derecede dikkatli olmanız gerekiyor. Eğer daha öncesinde transfer yapacağınız bakiyeyi ayarlamadıysanız bu süreci başlatmayın. Yani 5050 doları hesabınızda hazır tuttuktan sonra tamamen direkt olarak transfer sürecine hazır olduktan sonra lütfen bu sayfayı açın. Eğer 10 dakikanın altında bir süre kaldıysa mutlaka cüzdanı yenileyin ve yeni bir cüzdan alın. Tüm işlemlerinizi hazırladıktan sonra mutlaka tekrar süreyi kontrol edin. Buranın üzerinde durmamın sebebi buranın çok önemli bir konu olması. Daha sonrasında burada tekrar sayfamızı kontrol ettiğimizde 5050 dolarlık paketteyiz ve aşağıda bulunan Select Payment Currency bölümünden kendimize yeni bir cüzdan oluşturuyoruz. Zaten üzerine tıkladığımızda USDT ve 5050 USDT in BSC BEP20 olarak bizlere gösteriyor. Buna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi Continue with 5050 USDT in BSC BEP20 olarak bir uyarı çıktı. Buranın üzerine tıklıyoruz ve sonrasında gördüğünüz gibi karşımıza bir QR kod ve cüzdan bilgileri çıkıyor. Aşağıda görmüş olduğunuz cüzdan kodunu kopyalıyoruz. Kopyaladıktan sonra borsa hesabımıza geliyoruz ve borsa kısmında adres bölümüne bu adresi yapıştırıyoruz. Ağda mutlaka BEP20 ağını seçiyoruz ve aynı şekilde çok önemli bir konuya daha şimdi değinmek istiyorum. BEP20'yi seçiyoruz ve mutlaka tam olarak transfer tutarının 5050 USDT olması gerekiyor. Zaten transfer sürecinde 5050 doları seçtiğinizde alt tarafta fee kesildikten sonra tam olarak ne kadar hesaba gideceği gözüküyor. Burada 5050 dolardan ne az ne de fazla olması gerekiyor. Tam olarak 5050 USDT Transfer gerçekleştirmeniz gerekiyor. Yani karşı tarafa gidecek olan net tutar 5050 USDT olmak zorunda. Transferi sağlarken bu konuya özellikle dikkat edin. Sistem blockchain üzerine kurulu olduğu için otomatik olarak verify yapıyor. Herhangi bir onay mekanizması bulunmuyor. Bu nedenle göndereceğimiz tutarın 5050 dolar net olması çok önemli. Yani transferi gerçekleştirirken kesilecek olan ağ transfer ücretini hesaba katıyoruz. Sonrasında da çekim emrini gerçekleştiriyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.